İyi akşamlar dostlar. Erkek hisseden erkek haber geldi. 22 Kasım 2024 12.21 geçe kamu aydınlatma platformuna Onur Yüksek Teknoloji AŞ'den özel durum açıklaması arkadaşlar. Hisse hiç kimseye gebe değilim dedi arkadaşlar. Kendi göbeğimi kendi keserim dedi. Sermaye Piyasası Kurulu'na yapılan başvuru. Yani Sermaye Piyasası Kurulu'na arkadaşlar reysen soruşturma başlanmasını istememiş. Adam demiş ki hadi bakalım yiğitler meydana demişler. Bakın ne demiş haber. Şirketimiz yönetim kurulu tarafından 15 Kasım 2024 tarihinde Borsa İstanbul'da halka açık paylarımıza gerçekleşen olağan dışı fiyat hareketleri nedeniyle gereği görülmesi ve değerli şirket yatırımcılarımızın şikayetleri sebebiyle 6362 sayılı SPK Kanunu ilgili hükümler uyunca şirketimiz ve şirket yatırımcılarımızı zarara uğratan, şirketimizin sermaye piyasaları fiyatlarına, fiyat değişimlerine, arz ve taleplerine ilişkin olarak yanlış veya yanıltıcı izlenim uyandırmak amacıyla alım satım yapanlar, emir verenler, emir iptal edenler, emir değiştirenler veya hesap hareketleri gerçekleştirenler hakkında gerekli tahkikatın gerçekleştirilmesi veya haklarında yasal yaptırımın sağlanması maksadıyla SPK kuruluna başvurulmasına 21 Kasım 2024 tarihinde karar verilmiştir diyor arkadaşlar. Haber gayet güzel. Bakın 15 Kasım'da ne olmuş arkadaşlar, hemen şöyle bakalım. Ben de bu arada sizle beraber grafiğe bulmaya çalışıyorum. 15 Kasım'da arkadaşlar lambadan anam anam neler olmuş 15 Kasım'da arkadaşlar, şöyle kontrol ediyorum. Hemen hissenin hareketlerine. Hisse arkadaşlar bir bakmışsınız ki 71 ve 77 ani o kadar sert hareketler yapmış ki arkadaşlar gün içerisinde aşırı bir oynaklık var. 71 ile arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla hemen baktığımızdan 75 ile 15 75 lira 85 kuruş arasında arkadaşlar ciddi hareketler olmuş gözüküyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.